İl başkanımızla birlikte Devrek'teyiz. Devrek'teki seçim çalışmalarına katılmak üzere e, buraya geldik. E, yanımızda önceki dönem milletvekilimiz Sayın Nadir Saraç ve e, bu dönem milletvekili aday adayımız Songül Malkoç var. Çalışmalarının Zonguldak'ta e, çok yoğun ve hızlı e, geçtiğini görüyorum. Amacına uygun biçimde örgütlerimiz çok yoğun olarak çalışıyorlar. Arkadaşlarımız birikimli, donanımlı. E, bu konuda daha önce e, yapılan seçim çalışmalarında da e, başarılı olmuşlardı. Bu e, seçim döneminde de Zonguldak'ta Cumhuriyet Halk Partisi'nin kesinlikle birinci parti olacağını şimdiden dostlarımıza, arkadaşlarımıza, partililerimize ve Zonguldaklılara müjdelemek istiyorum. Çünkü e, Zonguldak'ta Cumhuriyet Halk Partisi birinci parti olacak, Türkiye'de iktidar olacak Cumhuriyet Halk Partisi. Buna Türkiye'nin, hepimizin, toplumumuzun ihtiyacı var. E, çünkü son sekiz yılda Adalet ve Kalkınma Partisi bu e, ülkenin tüm varlıklarını tüketmiş. Hele hele de Zonguldak için hiçbir yatırım yapmamış. Zonguldak'a öve evlat, evlat muamelesi yapmış bir e, parti olduğunu artık seçmenlerimiz görmüş durumda. Ona göre tercihlerini e, kullanacaklar ve tercihlerinin de kesinlikle kendilerinden yana olan, halktan, hakikatten, doğrudan yana olan Cumhuriyet Halk Partisi'ne kullanacaklarını umut ediyoruz. Bu doğrultuda çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Çalışmalarımıza katkı veren seçmenlerimize, partililerimize ve Zonguldaklılara e, teşekkür ediyorum. Basın
Günü Sayın Başbakan Zonguldak'taydı. Mitingi vardı A K P'nin. Orada yaptığı konuşmaları duyunca çok sevindim. Neden sevindim? İşte baştan ben on bir Nisan'da listeler açıklandığında Sayın Köksal'ın birinci sırada olduğunu görünce de çok sevinmiştim. Başbakanın konuşmalarından da şunun için sevindim. Kendisi dedi orada ki Karaelmas Üniversitesi'ni açılışını ben yaptım. doksan iki yılında Sayın Süleyman Demirel'in açtığı, kurdelesini kestiği Karaelmas Üniversitesi'ni iki bin iki yılında ben açtım diyen bir başbakanın konuşmasına sevindim. Sonra Filyos projesini yine bu Marmara'da yapacak olduğu çalışmayla ilgili birbirine eşdeğer tuttu. Çılgın proje dedi, Filyos dedi, Zonguldak için dedi. Daha çivi çakmamışlar. Orada da hiçbir şey yok. Sayın Genel Başkanımız İran'a alınmayan doğalgazın parasını, ücretini açıkladı Türkiye'ye. iki milyar dört yüz milyon dolar alınmamış doğalgaz. Onun dedi yarısını dedi eğer dedi Filyos'a harcasalardı şimdi şu anda Filyos projesi, çılgın dedikleri proje çoktan bitmiş olacaktı.
Haziran süreci e, bence e, fiili olarak e, zaten yaklaşık otuz günlere e, yaklaşan, otuz günlerin hemen üstüne aşan bir noktada. E, ben öncelikle Zonguldak'tan <clears throat> önümüzdeki e, bu on iki Haziran seçimlerinde daha önceki iki bin iki ve iki bin yedi seçimlerindeki sayının e, kesinlikle o milletvekili sayısının çok üstüne çıkacağını düşünüyorum Cumhuriyet Halk Partisi'nin. Ee, öyle olacak ki e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir iktidarından söz edilebilsin. E, bütün bu süreç boyunca Sayın Vekilimizin özellikle e, sekiz yılı aşkın dokuz yıllık süreç içinde A K P'nin e, gerek ülke e, genelinde gerekse Zonguldak özelinde e, yaptığı somut istihdama yönelik, ekmeğe yönelik e, herhangi bir somut bir şey olmadığı için bu zaten e, Sayın Başbakan'ın geçtiğimiz günlerde Zonguldak'ta yaptığı mitingde de Zonguldak'tan ne kadar bir haber olduğunun, Sayın Başbakan'ın Zonguldak'tan ne kadar bir haber olduğunun da somut bir göstergesine tanık olduk geçtiğimiz günlerde. Ben e, umut ediyorum e, önümüzdeki süreç e, bütün bu A K P iktidarının bugüne kadar süregelen e, yolsuz, yolsuzluklarının, önümüzdeki bu sürece yönelik olarak e, geçmiş dönemdeki yoksullukların, işsizliklerin hemen hepsinin e, haraç mezat satılan bir Türkiye'nin son bulduğu, Cumhuriyet'in kazanımlarının yok edilme çabasının yaşama geçtiği e, ve bütün o yargının, üniversitelerin, e, bütün demokratik kitle örgütlerinin, sendikal hakların hemen hepsinin yıpratıldığı, erozyona uğratıldığı süreç sona erecek ve on iki Haziran bence e, Türkiye'de, Türkiye Cumhuriyeti tarihinde çok farklı bir seçim olarak, hani daha önce söylemişti Sayın e, Ulu Önder, e, geldikleri gibi gidecekler gibi bir e, yorumla yaklaşmıştı o Kurtuluş Savaşı'mızda bir takım e, güçlere. Ben de e, Türkiye'de gerek Demokrat Parti döneminde gerekse ANAP döneminde e, bu ülkeyi e, pervasızca, bu ülkenin bütün e, güçlerini, bütün kaynaklarını pervasızca kullanan bu A K P iktidarının da geldiği gibi gideceğine ve e, on iki Haziran'ın e, Türkiye'de yeni bir iktidar, e, Cumhuriyet Halk Partisi iktidarını doğuracağına inanıyorum. Ve bunu da e, özellikle Zonguldak insanına, ülke insanına güvenimi bir kez daha e, burada huzurunuzda yinelemek istiyorum. Teşekkür